A yüz bir Aktüel'den merhaba arkadaşlar. Kırtasiye ve okul ürünleriyle başlıyoruz. Parrot'tan yirmili sunum dosyası altı yirmi beş. Lisanslı çıt çıtlı A dört dosya farklı lisans seçenekleriyle üç lira. Rabum'dan kalem çantası çeşitleri beş farklı rengiyle her biri on lira. A beş boyutta altmış yapraklı dikişli karton kapak defter çeşitleri her biri bir yetmiş beş. Rotring'den beşi bir arada öğrenci seti on altı lira. Parrot'tan şeffaf rulo kaplıklar beş farklı rengiyle her biri bir yirmi beş. A dört boyutta altmış yaprak dikişli defter çeşitleri her biri üç yirmi beş. Bistar'dan yıkanabilir sulu boya on ikili set beş yirmi beş. Yine Bistar'dan on ikili pastel boya üç yetmiş beş. A dört boyutta doksan altı yaprak spiralli desenli karton kapaklı defter çeşitleri her biri beş lira. Bizi hangi şehirden izliyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara gelmesini istediğiniz aktüel ürünlerle birlikte mutlaka yazın. Rabum'dan Kozmo ve Atlas sırt çantaları farklı renk seçenekleriyle kırk lira. beş bölmeli kalın fermuarlı okul çantası çeşitleri altmış lira. Anaokulu kalem çantası çeşitleri lisanslı ürünler farklı renk seçenekleriyle sekiz lira. yüz yirmi yaprak sert kapaklı çizgili defter on yedi santim yirmi dört santim ölçülerinde on bir lira. Cetvelli kağıt makası çeşitleri de olacak arkadaşlar. üç farklı rengiyle her biri üç yetmiş beş. Arkadaşlar lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri bulunduğunuz şehirlerle birlikte yorumlara yazın. Bistar'dan on ikili keçeli kalem seti on bir yetmiş beş. Cooper Band'den beş yüz yapraklı fotokopi kağıdı yirmi dört elli. Globox'tan baskılı fosforlu kalem çeşitleri altı farklı rengiyle her biri iki kırk beş. Üçlü tahta kalem seti kırmızı, mavi ve siyah renkler var içerisinde. Set fiyatı üç yetmiş beş. yirmi bir gramlık stik yapıştırıcılar iki yetmiş beş. Bistar'dan dörtlü çizim seti karma renkli üç yetmiş beş. Öğrenci kırtasiye seti içerisinde kırmızı kalem, kurşun kalem, silgi ve kalem tıraş var. Set fiyatı dört lira. Kral Şakir lisanslı iki kalem artı silgi seti dokuz lira. Not yüz birden karma renklerde fosforlu kalem dörtlü set beş buçuk. Yine Not yüz birden kırtasiye bant bir kırk beş. Globox'tan lisanslı kırtasiye seti on beş lira. Parrot'tan yapışkanlı not kağıdı yedi çarpı yirmi beş sayfa dört yirmi beş. Ahşap çerçeveli mantar pano otuz santime kırk santim ölçülerinde on iki elli.
Pritt'ten on ikili pastel boya seti on bir lira. üç boyut silgili kalem seti farklı model seçenekleriyle yedi yetmiş beş. Lisanslı çift gözlü ilkokul kalem çantaları dört farklı model seçeneğiyle her biri on lira. Parrot'tan beşli set A dört hazır defter kapları paket içerisinde şeffaf, sarı, yeşil, kırmızı ve mavi renkler var. Set fiyatı üç lira. Anaokul çantası Split City farklı model seçenekleriyle yirmi beş lira. Her evinden desenli yedi yüz elli C C'lik matara çeşitleri altı lira. A dört boyutta seksen yaprak spiralli P P kapak çizgili defterler dört yetmiş beş. on santim on beş santim ölçülerinde yüz yapraklı not defterleri farklı kapak tasarımlarıyla iki lira. Her evinden desenli pipetli mataralar dört yüz otuz C C lisanslı çeşitleriyle altı lira. Not yüz bir'den Ataş Raptiye setleri her biri on bir yirmi beş. Lisanslı kalem tıraş çeşitleri Frozen ve Spider-Man lisans seçenekleriyle sekiz lira. Lisanslı beslenmeli ilkokul çantası çeşitleri farklı renk seçenekleriyle otuz beş lira. Arkadaşlar lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri de yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Fineliner'dan beşli kalem set, set içerisinde kırmızı, pembe, yeşil, mavi ve siyah renk kalemler var. Fiyatı ise altı yirmi beş. Baskılı sıfır nokta yedi uçlu versatil kalem dörtlü set dokuz lira. A dört altmış yaprak dikişli karton kapaklı çizgili defterler üç lira. Mercanlı kurşun kalem seti sekizli set üç lira. Lisanslı üç adet silgi artı bir adet kalem tıraştan oluşan set yedi lira. Globox'tan baskılı versatil dörtlü kalem setleri farklı renk seçenekleriyle dört lira. otuz yedi santim elli dört santim ölçülerinde beş farklı rengiyle proje çantası çeşitleri her biri on lira. Parrot'tan on ikili pastel boya seti fiyatı ise beş lira. Yine Parrot'tan dörtlü set simli tükenmez kalemler pembe, mor, mavi ve yeşil renkleri var dört yirmi beş. Rabum'dan beş farklı model seçeneğiyle sırt çantası çeşitleri farklı renkleriyle kırk lira. BİM marketlerde de kırtasiye ürünleri olacak arkadaşlar. Şimdi de o ürünlere bakalım. Studi'den sulu kapak defterler üç farklı model seçeneğiyle otuz lira. Yine Studi'den sekiz farklı desen seçeneğiyle A dört boyutta desenli çıt çıtlı zarf dosyalar üç lira. Yine Studi'den üç farklı desen seçeneğiyle desenli A dört sekreterlik çeşitleri yedi elli.
dört farklı desen seçeneğiyle kırıklı telli sunum dosyası çeşitleri her biri on beş lira. Studi'den beş farklı desen seçeneğiyle on üç bölmeli evrak dosyası çeşitleri on üç lira. otuz santim kırk santim ölçülerinde mantar pano, yanında on adet mantar pano pini var, fiyatı ise on iki elli. Studi'den yüzlü A dört boyutta şeffaf dosya seti, set fiyatı on üç lira. Yine Studi'den fermuarlı zarf dosya çeşitleri yedi farklı desen seçeneğiyle adet fiyatı dört lira. Çıt çıtlı yedi farklı desen seçeneğiyle zarf dosya çeşitleri de olacak arkadaşlar. Her biri dört lira. Studi'den yapışkanlı on üçlü not kağıdı seti fiyatı ise yedi lira. Yine Studi'den beş farklı model seçeneğiyle yapışkanlı kağıt çeşitleri iki elli. Yazmayanlar için tekrar hatırlatıyorum. Lütfen hemen şimdi yorumlara sizin de gelmesini istediğiniz ürünler varsa mutlaka yazın ve bulunduğunuz şehri de yazmayı unutmayın. Studi'den üçlü takım silici set fiyatı ise on lira. Tel zımba makinesi artı bir kutu yedek zımbayla beraber güzel bir set sekiz lira. Studi'den dört farklı renk seçeneğiyle renkli maket bıçağı çeşitleri beş lira. Studi markasından on ikili Jumbo Boy yıkanabilir keçeli kalem seti on dokuz lira. Yine Studi markasından on ikili Jumbo Boy keçeli kalem seti fiyatı ise on lira. Altılı simli yapıştırıcı set fiyatı ise altı lira. dört farklı renk seçeneğiyle çift kullanımlı yazı tahtası artı kalem seti yedi lira. Cepli boyama önlüğü çeşitleri dört farklı renk seçeneği var. Studi markasından on üç lira. Onlu keçe çeşitleri yirmi santim otuz santim ölçülerinde on farklı renk seçeneğiyle altı lira. Studi'den pompon çeşitleri paket içerisinde elli adet on milimlik, yirmi beş adet yirmi milimlik ve on adet on milimlik pompon var. Toplam seksen beş adet, fiyatı ise beş elli. North Pacific'ten iki yıl garantili masa tenis seti iki raket, üç top, bir fileden oluşuyor. Set fiyatı doksan lira. Martı Çocuk'tan karma hikaye kitapları, Hazineye Giden Harita, Gizli Element, Profesörü Kimler Kaçırdı, İstemiyorum Diyen Prenses gibi her biri dört lira. Martı Çocuk'tan üç boyutlu masal kitapları da olacak. Doğuran Kazan, Aslan ile Fare, Altın Yumurtlayan Kaz gibi her biri on lira. Deyim Bende Haydi Anlat kartları da olacak arkadaşlar. İçerisinde altmış deyim kartı var. Eğitici oyun kartlarından oluşuyor. on üç lira. Woody'den ahşap bloklar seti fiyatı ise otuz beş lira.
Rocky'den iki yıl garantili ışıklı scooter, elli kilo taşıma kapasitesi var. üç ışıklı tekerleği, kaydırmaz tabanı ve ayarlanabilir boyuta sahip. Fiyatı ise yüz altmış lira. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri de bulunduğunuz şehirlerle birlikte yorumlara yazarsınız. Hepsini tek tek okuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.